İkinci devre iki maç oynuyor. Acaba Adem dönüyor mu diyorlar Beşiktaş'ta ki üçüncü maçta Adem eskiye dönüyor. Sezonun ilk devresine. Ee, benzer şekilde Oğuzhan Özyakup. Yani şimdi bu saydığımız oyuncuların hiçbirinin yeteneğini kesinlikle söyleyeceğim bir şey yok ama performans istikrar açısından hocanın beklentilerini karşılayamadılar. Oğuzhan da dönem dönem iyi oynadığı o maçlar oldu geçen yıl. Ama bu sezon baktığım zaman Oğuzhan Özyakup'un adı Beşiktaş'ın ilk on birinde oynayacak seviyede anılmıyor.
Gelecek sezon planları için söylüyorsun.
Evet, gelecek sezon planı. Yani bugün sokağa çıksak, herhangi birine sorsak Oğuzhan yani yazmıyorlar.
Kim be, kim Oğuzhan'ı on bire yazar?
Ha, bu kimsenin kabahati değil. Oğuzhan'ın kendisinde bitiyor tamamen iş. Oğuzhan o istikrarlı oynadı. Yani bir iki maç üst üste iyi oynadığı dönemi beş altı maça yayıp da arada bir maç kötü oynasa sıkıntı yok. Ama iki maç iyi oynayıp iki maç kötü oynamak işte bozuyor. Ee, orada işte sadece Ghezzal'ın ayağına bakmamak, geçen sezonki gibi sıkıntı yaşamamak adına bir Alex Teixeira vari oyuncu ihtiyacı var ki zaten Alex Teixeira'dan beklentiler var. Ee, orada sürpriz Atiba olmuştu son iki sezonda.
Tabii. Atiba'nın artık ceza sahasının içine kadar koşmasına gerek kalmayacak yani.
Adam otuz sekiz yaşından sonra mevkisini değiştirdi.
Aynen öyle.
Yani hani oyuncularla ilgili profil çıktığı zaman mevkileri hmm. işte on numara, işte ön libero vesaire mevkisini değiştirdi.
Hakikaten robot, robot gibi gerçekten adam. Her yerde oynadı.
Ama işte mecburiyetler.
Şu, tabii canım. Kaleci Ersin'in satılma durumu bir. İki, e, Mert Günok haberi her gün e, servis ediliyor. Yani muhabir arkadaşlarımız yazıyor, çiziyor. İşte sen de bunlarda. Mert olayı tamam mıdır, bitmiş midir yoksa bir pürüz mü var yoksa e, tamam diyemeyiz.
Tamam diyemeyiz. Şöyle tamam diyemeyiz. Henüz Başakşehir ile Beşiktaş'ın arasındaki e, resmi görüşmeler diyelim. Hani bazen şimdi sözlü görüşülüyor ama bize teklif gelmedi. E sözlü görüşürüz. O da bir teklif sayılır. E, ama kulüpler hep böyle masaya oturup yazılı görüşme bekliyor ya.
Hı hı, aynen.
Şimdi Başakşehir'in beklentisiyle Beşiktaş'ın teklifi arasında biraz fark var. Ama o fark kapanmayacak bir fark değil. Beşiktaş Mert Günok'u transfer etmek istiyor. Ersin olsa da etmek istiyor şu anki e, tabloda. E, Ersin Destanoğlu için beklentiler sekiz milyon euro, on milyon euro seviyelerinde bonservisti sezon bitiminde. Ancak o rakamlar Beşiktaş'a gelmedi. Beşiktaş'a iletilen rakamlar sözlü olarak çok farklıydı bu arada. Bunu ileteyim. Ersin için Beşiktaş'a sözlü olarak iletilen rakamlar çok farklıydı. Arada bir Nice'ten bahsediyorum bu arada.
Sözlü olarak ilettikleri rakam farklıydı Beşiktaş'ta konuştukları ama teknik direktör değişikliği oldu vesaire. Ersin konusu o, o arada bir iki hafta görüşülmedi. Yazılı olarak geldikleri teklif çok daha farklı. Beşiktaş'ın beklentileriyle hiçbir şekilde örtüşmeyen bir teklif. Rakamı ben burada vermeyeyim. Ee, ama Beşiktaş o teklifi Ersin'i bırakmaz. Onu söyleyebilirim. Ama Ersin olsa da olmasa da fark etmez. Mert Günok Beşiktaş'ın transfer gündeminde yer alıyor. Mert'le ilgili Beşiktaş'ın hiçbir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Ee, o konuda bir problem yok. Ama Başakşehir'in istediği rakamla Beşiktaş'ın rakamının orta yolu bulması gerekiyor. Beşiktaş takas da önerdi. Kabul edilmedi bu arada. Ee, orada Başakşehir'in beklentisi herhalde nakit olarak o parayı istemek. Ama ben bu hafta Mert konusunda da yine yani bütün futbolcular aslında Beşiktaş'ta bir haftalık sürece yığılmış gibi duruyor. Rosier, Ghezzal, Alex Teixeira, Mert Günok, Diego Godin.
Godin.
Bu beş futbolcuda da bu hafta çok hareketli geçecek. Ben Mert konusunda da Beşiktaş'ın transferi bitirebileceğine inanıyorum. Çünkü Beşiktaş'ın bir milyon euro teklifi var. Başakşehir'in iki milyon euro isteği var. Hani orta yol bulunmayacak gibi durmuyor.
Bu arada yani Mert'in Başakşehir'de Volkan Babacan'ın gerisine düştüğünü de belirtelim. Yani şu anda Volkan Babacan rotasyonda önde. İlk tercih Volkan Babacan oluyor.
Hmm.
O yüzden de tabii Mert'in biraz ayrılık talebi ya da işte e, takım arayışı vesaire var. Beşiktaş bence o, Mert için son derece doğru bir tercih olur. Ha burada şu sıkıntı, hani Ersin'e bir sezon hatta bir buçuk sezon diyebileceğim bir şans verildi. Ve çocuk da gelişim gösterdi. Şimdi Mert gelirse yani A milli takım kalecisi, o kaleyi Mert'e vermek durumundasınız. Ersin Destanoğlu ne olacak? Bana, bana göre biraz yazık olur. Yani bu kadar emeğe yazık olur en azından, onu söyleyebilirim sadece. Hani sürekli kale, yani şöyle değişmeli oynar diyebilirsin ama kalede o kadar çok sık değişiklik yapmak iyi bir şey değil. Ee, hani bir, bir kaleciye verirsin kaleyi, onunla devam edersin. Ama şu anda e, Mert gelirse ve Mert'le Şampiyonlar Ligi özellikle oynanırsa Ersin kulübede, hani bu genç yaşında kulübeye oturması e, çok sağlıklı değil onun gelişimi açısından, öyle bakmak lazım.
Şimdi Utku Yuvakuran da var. Biliyorsunuz sözleşme yenilendi Utku'yla. Geçen yıl ligde Ersin genelde forma giymişti. Bir ara hatırlarsınız Gaziantep maçıydı Ersin'in kırmızı kart gördüğü.
Fenerbahçe maçı.
Ee, sonrasında Utku Yuvakuran kaleyi korudu. Ee, Sergen Hoca'nın o konuda bir tereddütü yok. Kalede de olsa fark etmiyor. Oyuncularını performansa göre dönüşümlü olarak kullanabiliyor. Ee, Utku Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'ın kalesini korudu. Orada kupayı getiren kaleci Utku'ydu.
Diğer tarafta ligde Ersin ağırlıklı e, kaleyi korudu. Ersin lig şampiyonluğunda öne çıktı. Şimdi Mert Günok gelse de ben çok etkileneceğini düşünmüyorum. Bence Ersin'in de Mert'ten öğreneceği şeyler olabilir. Henüz yirmi yaşında.
Kim etkilenecek dedin? Etkileneceğini düşünmüyorum dedin.
Ersin'in şöyle etkileneceğini düşünmüyorum.
Ersin'in.
E, muhakkak forma giymeye devam edecektir bir şekilde. Şampiyonlar Ligi'nde belki, Sergen Hoca Şampiyonlar Ligi'nde belki Mert'e ağırlık verir. Ersin'i ligde daha fazla değerlendirir. Ama bir formülünü muhakkak bulur. Çünkü az önce dediğim gibi tereddüt etmiyor. Kale mevkisi, kale de olsa oyuncu değiştirmeye tereddüt etmiyor. Geçen yıl bunu Utku ve Ersin arasında gördük. Ee, ben Mert'in de bir tecrübeli kaleciye ihtiyaç olması açısından Beşiktaş'ta değerli buluyorum. Yani Ersin gelir, Ersin'e de bence etkisi olur. Ersin'in de sonuçta evet yirmi yaşında Beşiktaş'ta ilk sezonu diyebiliriz aslında. Hani Karius'un ayrılığından sonra bir sekiz hafta forma şansı verilmişti. Orada zaten emareler gösterince Sergen Hoca yabancı kaleci transferi istemedi özellikle. Hatta ben Ersin'le bir röportaj yapmıştım şampiyonluk e, günlerinden sonra İzmir'de. Sergen Hoca kendisine şunu söylemiş. İyi oyna, bana yabancı kaleci aldırmak zorunda bırakma diye. E, Ersin'in performansı zaten bugün kendisini bu konuma getirdi. Ama sonuç itibariyle her kaleci gelişimi açık, muhakkak eksikleri bulunuyor. Ersin'in de var. Mert'ten öğreneceği şeyler olur. Çünkü zaten Mert'in de e, ne kadar üst düzey oynayabilir bilemiyorum tabii ki. Hani geçen sezonki performansı tek başına Mert'in performansı değildi Başakşehir'deki. Bunu söyleyebilirim. Başakşehir'in savunma hattı zaten geçen yıl Mert'i de etkiledi. Ama orada da işte az önce bahsettiğim gibi Volkan Babacan'a formayı kaptırması vesaire. Yanlış bilmiyorsam Başakşehir'de bir yıl sözleşmesi kaldı. Ee, o yüzden diyorum ben çok sorun çıkacağını düşünmüyorum Beşiktaş'ta. Beşiktaş'a gelirse Mert, ki öyle görünüyor.
İki taraf için de doğru bir tercih mi?
İki taraf, Mert için de doğru bir tercih olur. Kulüp için de, Ersin için de üç taraf diyeyim.
Kulüp için. Ersin için. Peki. Galatasaray'ı da biraz konuşalım. Ee, tabii Trabzonspor'u da değerlendireceğiz. Şimdi